Sizleri ve Adana'yı çok sevdiğimizden Adana Adana çalışıyoruz. Adana Adana çalışıyoruz ve Adanalı'ya büyük hizmetler kazandırıyoruz. Biz hizmette ayrım gözetmeyiz. Bize oy veren, vermeyen ayırmayız. Şurada doğmuş, şurada büyümüş, şunun görüşü şu, şunun mezhebi şu, şunun ırkı şu bakmayız. Biz Yüce Rabbimizin yarattığı her insanı eşit görürüz, eşit hizmet yaparız. Adana Adana çalışacağız ve siz Zeydan Karalar'a sarılacaksınız. Buna inancım tam. Edip Cansever'in dediği gibi, gülemiyorsun ya, gülmek bir halk gülüyorsa gülmektir. Benim halkım gülüyorsa gülerim, ağlıyorsa ağlarım. Kalın sağlıcakla.